Herkese merhaba arkadaşlar, oyun dünyasına hoş geldiniz. Bugün Shadow Fight iki oynuyoruz ve e, şu an açılıyor. Bekleyelim. Arkadaşlar burayı geçmeyeceğim. Hikayesini görün.
Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land searching for a worthy battle, until I discovered the Gates of Shadows. I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow.
Arkadaşlar böyle bir şey mi vardı yoksa ben mi şöyle parmağım dokundu anlamadım. Neyse, e, ikinci bölümde tam izlersiniz. Hmm. Arkadaşlar ben tanıtım bölümlerine geçtim. Kenji'yi yendim. Ee, en son kimle yapıyordum? Onu unuttum. Arkadaşlar az daha şey gözükecek sandım. Benim e-postam. Evet arkadaşlar, silahta bırakmıştım. E, yapalım. Ben değil yaparım. Arkadaşlar okuyayım mı? Okuyayım istiyorsanız. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumanı öneriyorum. Linux. Onu nerede bulabileceğini biliyorum. Haritanı aç.
Arkadaşlar şimdi yapalım. Huzurumdaki güzel kurtçuk da kurtçuk kim? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. İşte Shine evrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen, tabii yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Arkadaşlar güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Ben benim şu an üç tane serim var. Umut'un kaç seri olduğunu bilmiyorum. Ama onda benim gibi fazla serisi var. Videolar bol bol gelecek eminim. E, şey, söz verebiliriz. Ben ilk bölümü attım. Atıyorum. Arkadaşlar oyundaki ismimiz Gölge bizim. Arkadaşlar yumrukla silahı vuruyorsunuz. Ee, anlayabiliyorsunuz zaten. Video çekince de başka bir kasıyor ya. Arkadaşlar bu kadar kasıyor mu video çekerken? Arkadaşlar ne kadar fazla kasıyor. Kaçtı. İnşallah videoya bu kadar kötü yansımaz. Ama oraya vurması gerekiyordu ayağı. Neyse. Arkadaşlar ilk roundu ben kazandım. İlk ikinci rounda geçeceğiz. Niye bu kadar bekledi anlamadım. Şimdi geçti ama.
Adam Rey Mysterio gibi vuruyor ya. O kritik vurdu. Kanattı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop. Çaktım böyle. Böyle. Yetişemedik. Gerisini. Ah. Kaç. Oh. Kafadan. Arkadaşlar fena kafadan vurdu bana, gördünüz mü? Hop. Dur sekten kaçalım. Canımız azaldı. Arkadaşlar ben bunu kolayca yenerdim. Bu kadar fazla kasıyor. O kadar fazla kasıyor ki. Hop. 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 Kötü vurdu. Ha. Tam dirsekte kafa. Yetik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk maç bitti. İlk maç sekiz dakika sürmüş. Uzundu bence. Neden tek bir maça sekiz dakika oldu ki anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de şaşırdım. Açtım şeyi. Baktım sekiz gösteriyor. Biraz daha yakınlaştırdım, yine sekiz. Suikastçı birlik, birliğin liderleri benim, ben, benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Shane ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Görüşürüz.
Bölüm bir. Yeniden doğan kahraman. Arkadaşlar istiyorsanız bu videoyu burada bitirelim. Ya da arkadaşlar bir size savaş mekanlarını göstereyim. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, bir dahaki videolarda eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.